Nagehan Alçı, Habertürk. Sen olmasaydın. Sen senin yapabildiklerini yapamasaydın, üzerine hiç düşünmediğin, kıymetini pek de bilmediğin becerilerinden bazıları olmasaydı, yürüyemeseydin ya da duyamasaydın ya da göremeseydin yine sen olur muydun? O sen hangi hayatı yaşar, neler hisseder, hangi deneyimlerin içinden geçerdin? Böyle şeyleri pek de düşünmüyoruz değil mi? Hadi itiraf edelim. Hepimiz öyle çok mevcut kendimizle ve rutinimizle meşgulüz ki, içinde bulunduğumuz bizden çıkmaya, bizim kadar şanslı olmayanların, dezavantajlıların bizi üzerine düşünmeye pek de vakit bulamıyoruz. Ben dün bu vakti buldum ve hayatımın en ilginç deneyimlerinden birini yaşadım. Sevgili meslektaşım Ayşe Baykal günler öncesinden altı Aralık'ı boş bırak ama bana bir şey sorma diye son derece gizemli bir davette bulunmuştu. Tek istediği saat birde Gayrettepe metro istasyonunda olmamdı. Tabii ki tam birde oradaydım. Her konuda mütevazı olabilirim ama dakiklik konusunda asla. Ayşe beni metro istasyonunun bir üst katındaki kafede bekliyordu. Açık söyleyeyim, daha önce dikkatimi çekmemişti. Burası meğer duyduğum ama hiç görmediğim Diyalog Müzesi'nin kafesiymiş ve işte buranın gönül elçiliğini yapıyormuş. Deneyim tüneli. Diyalog ya da Karanlıkta Diyalog yirmi Aralık iki bin on üçte açılmış olan bir deneyim tüneli. Müze demiyorum, zira klasik müze kavramıyla hiç ilgisi yok. Ben görme engellilerin deneyimlerini paylaşmak için yapılmış böyle bir yer olduğunu duymuş ama açıkçası ne olduğunu incelememiştim. İnceleyip bir beklentiye girmemem için Ayşe bana detay vermemiş. Kapıda müzenin sahibi Hakan Elbir'le tanıştım. Önce içeri girip bir saat boyunca eşsiz bir yürüyüş yaptım. Hakan Bey'le Diyalog Müzesi'nin hikayesini bu yürüyüşün ardından konuştum. Zifiri karanlıkta bir saat. Ben ve Ayşe'yi bir kapıdan içeri aldılar. Yanda duran kutudan kendimize birer değnek seçmemizi istediler. Ve sonra müzenin yetkilisi Nilay Hanım elimizden tutup ikimizi bir tünele soktu. İlerledikçe ışık azalmaya başladı. otuz saniye içinde zifiri karanlıkta sanki hiçliğin ortasında kaldık. Birkaç dakika sonra Nilay, ben burada ayrılıyorum. Bundan sonra Özden Bey devam edecek. Görme engellidir. En usta rehberlerimizden biridir. Ona güvenin ve komutlarına uyun dedim. Sonra sessizlik oldu. Issızlık. Herhalde yarım dakika filan geçmiştir ama kendimizi gürültülerle avutmaya öyle alışmışız ki o boşluğun içinde bana saatler gibi geldi o yarım dakika. Sonra tok bir ses, merhaba ben Özden Çetin. Bir saat boyunca birlikteyiz. Sadece dediklerime uyun ve rahat olun.
Işıksızlığın ortasında hayatımda ilk kez duyduğum sese koşulsuz güvendim. Bir elim değnekte, diğer elim duvarda bir süre Ayşe ile arka arkaya yürüdük. Sonra değnek bir şeylere çarptı. Parkta gidiyormuşuz, çitlermiş. Ayağımızın ucundakiler. Sadece hissederek yürüdük. Kuş seslerini ve rüzgarı dinledik. Sonra bir banka oturduk. Konuştuk, konuştuk. Görme engelliler bizlerden ne istiyor? Mesela körlerin en çok ihtiyaçları olan şeyin onların ihtiyaçlarına saygı gösterilmesi olduğunu öğrendim. Kaldırımlar yayalar için yapılır ama bizde maşallah araba parkı, seyyar tezgah, bisiklet vesaire her şey için kullanılır. Bunun körlerin hayatını ne kadar zorlaştırdığını anladım. Çünkü banktan kalkıp bir kaldırımda yürümeye başladık ve o kaldırımda önüme her şey çıktı. Her seferinde değneğim takıldı. Zorlandım, tökezledim. Körlerin teklifsiz yardımdan da pek hoşlanmadıklarını öğrendim. Mesela karşıdan karşıya geçerken hiçbir şey demeden kollarına girilmesi. Bir kere kollarına girmek değil, hafifçe dirseklerine dokunmak ve yardıma ihtiyaç olup olmadığını sormak gerekiyor. Sese göre yardım teklifine güvenip güvenmeyeceklerine karar veriyorlarmış. Merhamet değil, saygı. Bir de bence en önemlisi onlara acımak değil, saygı göstermek, görme engelli dostlarımızı en çok acıtan onlara merhamet etmek. Merhamet değil, anlayış bekliyorlar. Sürekli himmet bekleyen, hatta dilenen konumunda görülmek çok ağırlarına gidiyor. Rehberimiz diyor ki, metroda giderken bir bakıyorum elime para tutuşturuyorlar. Beni dilenci zannediyorlar. Ben işi gücü olan üniversite mezunu bir insanım. Parkı geçip kaldırımlardan yürüdükten sonra o karanlıkta bu kez bir sinemaya girdik. Yine değnek yardımıyla bir koltuğa oturduk. Çok sevdiğim filmlerden biri olan Kadın Kokusu oynuyordu. Fonda Carlos Gardel'in Por Una Cabeza'sı çalıyor. Al Pacino, Gabrielle Anwar'la dans ediyor ve hepsi görme engelliler için hazırlanmış betimlemelerle kare kare anlatılıyordu. Defalarca izlediğim bu filmi sadece dinleyerek daha önce fark etmediğim birçok detay yakaladım. Gözümde o meşhur tango sahnesi çok daha renkli canlandı. Sonra Özlem Bey'in komutuyla sinemadan çıktık, yolda biraz daha yürüdük ve bir manava rastladık. Bu kez türlü meyve ve sebzeyi sadece dokunarak anlamaya çalıştık. Manavdan sonra sıra geldi toplu taşımaya. Ortalık bir anda İstiklal Caddesi'ne döndü. Tramvay çıktı karşımıza. Değneklerle hissederek basamakları çıktık ve bulduğumuz yere oturduk.
Birazdan yolculuk başladı. Ne gürültülü, ne karmaşık bir şeymiş meğer tramvay yolculuğu. Üstelik orijinal volümü biraz kısarak verdiklerini anlattı rehberimiz. Buna rağmen dışarıdan gelen bağırışlar, müzikler ve yolcuların yüksek sesle konuşmaları öyle yoğundu ki duraklar anons edilirken duymak imkansız. Orada ilk kez körler için empati yapmanın ne kadar hayati olduğunu bu açıdan düşündüm. Siz hiç düşündünüz mü? Toplu taşımada gürültü yapanlar görme engellilerin inecekleri yerleri duymalarına engel oluyor. Tramvaydan sonra son olarak bir kafeye girdik. İçecek siparişi edip sıcak kahvelerimizi dökmemeye dikkat ederek bir masaya geçtik. Etrafımızda müzeyi gezen başkaları vardı ve çevredeki sesleri ilk kez bu kadar berrak duydum. Orada rehberimiz Özlem Bey'e karanlıkta yaşamanın zorlukları üzerine sorular sorduk. Kapkaçtan nasıl korunuyorlar? Mesela güvenlik. Düşünün, karanlıkta dışarıda yürüyorsunuz, körsünüz, kendinizi nasıl koruyacaksınız? Özellikle kadınlar için tehlike büyük dedi Özlem Bey. Ama sadece kadınlar da değil, hepimiz için öyle. Telefonlarımızı çıkaramıyoruz. Her an kapkaça maruz kalabiliriz ve hırsızı bulmak neredeyse imkansız. Navigasyona en çok ihtiyacı olan bizleriz ama ona erişimi en güç olan da bizleriz. Netflix'te neden Türkçe sesli betimleme yok? Bir de Netflix Türkiye'nin görme engelliler için neredeyse hiçbir yapımda sesli betimleme kullanmadığını öğrendim. Bu da çok büyük bir eksiklik. İngilizcelerde var ama Türkçe çeviri birkaç istisna hariç yokmuş. Dijitürk'te ise önce özel tarife yapıyorlar sesli betimleme içinse ek ücret istiyorlarmış. Tabii hayat üzerine de konuştuk. Görememenin zorlukları, sonradan kör olmakla kör doğmanın arasındaki farkı. Ardından kafeden çıkıp bir koridora girdik. Zifiri karanlığa alışmış gözlerim için hafif hafif başlayan ışık önce küçük bir şok yarattı. Yavaş yavaş yine her yer aydınlandı. Bir saattir bize kendi gözlerinden bambaşka bir hayat anlatan Özlem Bey'in sesi, Özlem Bey'in yüzüne kavuştu. Bu eşsiz deneyimden sonra müzenin sahibi Hakan Elbir'e buranın geçmişini sordum. Dünyanın yüz otuz şehrindeki empati tünelleri. otuz yıl önce Andreas Hennicke adlı Alman bir girişimciye dayanıyormuş fikir. Hennicke, Matthias adlı bir görme engelliyle çalışmaya başlayınca yaşadığı sıkıntılarla diğerleri de empati kurabilsin diye kendi garajını karartıp insanlara garajda görememenin nasıl olduğunu anlatmaya karar vermiş. Sonra Hamburg'da bir yer açmış ve fikir buradan yayılmış. Bugün Güney Afrika'dan Çin'e, İtalya'dan Japonya'ya birçok ülkede yüz otuz şehirde karanlıkta diyalog var. Hakan Bey geçen yıl Londra'da da aynı müzeyi açmış. İstanbul'daki müzede otuz engelli çalışıyor. Bu da işletmedeki istihdamın yüzde doksan beşi demek oluyor.
on iki bin İ E T T şoförüne empati eğitimi. İ E T T otobüs şoförlerine Ekim'de empati eğitimi vermeye başlamışlar. on iki bin şoför müzeyi gezip görme engellilerin zorlukları üzerine bilgi alıyormuş. Benim aklıma okullar geldi. Ben her okulun buraya gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Gelen çok okul varmış. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile de bir anlaşma imzalamışlar. Bence İstanbul'daki tüm okulların müfredatına koymaları gerekir. Peki devlet destek oluyor mu? İşte sorun orada. İ B B tahsis belgesini yenilemediği için A B'den fon alamıyor. Mesela İngiltere'de Hakan Bey'in yeni açtığı müze için hem devlet hem Londra Belediyesi maddi kaynak sağlıyor, destek veriyormuş. Türkiye'de ise ne devlet ne belediye desteği var. Hatta belediye tahsis belgesi bile yenilemiş değil. İ B B'nin AK Parti'de olduğu dönemde ilk altı ay için yapılan tahsis belgesi daha sonra uzatılmamış. Yıllarca fiili durum yaratılmış ve iki bin on dokuzda belediye el değiştirince de bu fiili duruma bir çözüm bulunmamış. İşin Türkçesi, sosyal farkındalık adına bu kadar önemli bir işlev gören bu müze fiilen işgalci konumunda. Kağıt üzerinde sorun çıktığı için de müzenin dünyanın diğer yerlerinde olan üçüncü ayağı yaşlılıkla diyalog için gereken A B fonları alınamıyor. Müzede görme engellilerle empati kurmak için karanlıkta diyalog ve işitme engellilerle empati kurmak için sessizlikte diyalog bölümleri var. İkincisini de ayrıca deneyimleyip yazacağım. Ancak yaşlılarla empati kurmak için tasarlanan üçüncü ayak maalesef fon eksikliğinden tamamlanamıyor. Tam da meclisteki yumruk yüzünden bugün bunu yazmalıyım. Şimdi diyeceksiniz ki Nagehan, mecliste kan gövdeyi götürmüş, bir vekil diğer vekile hayati tehlikeye sokacak kadar şiddet uygulamış, sen bize ne anlatıyorsun? İşte ben tam da bunun için bugün özellikle Karanlıkta Diyalog Müzesi'ni anlatıyorum. Türkiye'nin en büyük eksikliği empati yoksunluğu. Herkes böyle kendi kampına, kendi türdeşinin yamacına çekildi ki kimse diğerini anlamaya çalışmıyor. Bırakın anlamayı, karşısındakini düşman olarak görüyor. Ben eminim meclisteki vekiller benim girdiğim tünele girip yaşadığım deneyimi yaşasalardı, dünkü rezil kavgaya karışmazlardı. Sadece körler, sağırlar için değil, toplumdaki tüm kimlikler için böyle tüneller hazırlanmalı ve kendimiz dışındaki dünyaların içinde yürüyerek diğeriyle diyalog kurmayı öğrenmeliyiz. Çünkü bizde hala temel eksiklik bu. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.